Kırmızı mercimek çorbası. Çorba serisine devam ediyoruz. Şöyle rendelenmiş havucumuz, rendelenmiş soğanımız, yarım soğan kadar, 2 diş sarımsak ezdik. Mercimeğimiz bir bardak kadar, bir su bardağı kadar. İçerisine iri bulgurlardan ilave ettik. Şöyle bir yıkadık, süzdük. Bir de taze nanemiz var. Onu da şöyle küçük küçük doğruyoruz. Bütün malzemeyi olduğu gibi içerisine atıyoruz. Çok basit, pratik, besleyici, lezzetli, harika bir çorba. Deneyin. Ateşe koyuyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. En sonunda bir parça tereyağı ilave edeceğiz yine. Tuzumuzu atıyoruz. Et suyumuz var. Et suyumuzu ilave ediyoruz. Altını açıp tenceremizi kapatıyoruz. Birinci seviyede şöyle bir 15 dakika kadar kaynatmamız yeterli olacak. Evet. Kıvama gelene kadar kaynattık. Duruma göre bazen 15 dakika, bazen 20 dakika, bazen 25 dakika. Şu kıvamı bir yakalamamız gerekiyor. Bizim evde genellikle tercih ettiğimiz süzme mercimek yerine posasıyla birlikte gördüğünüz şekilde üzerine karabiber, pul biber ekleyebilirsiniz. Bugün benim içimden taze kekik, affedersiniz dağ kekiği eklemek geldi. Bir de hazır bu emeği vermişken şunu bir göstermek istiyorum. Şu içinde bulunan çorbayı rondoyla Evet, bu çorbayı süzme mercimek kıvamına getirmek için güzelce rondodan geçirdik. Servisimizi yapabiliriz. Evet. Karabiber ilave edebilirsiniz. Çok az bir şey pul biber ilave edebilirsiniz. Afiyet olsun.